Selamlar. 4-10 Ağustos haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Oldukça yoğun ve güçlü bir hafta olduğu için çok detaylı bilgi verebilmek adına bu hafta burç yorumlarını 3'e böldüm arkadaşlar. Ciddi emek harcadım bu hafta burç yorumları için. Siz de lütfen emeğimi değerlendirmek adına beğenilerinizle, yorumlarınızla, paylaşımlarınızla ve tabii ki sayfalarımı takiple destek olursanız çok mutlu olurum. Danışmanlık almak isterseniz DM'den iletişime geçebilirsiniz. Şimdi burç yorumlarında önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin lütfen diyorum. Yükselen ve güneş yay burçları. Sevgili yay burçları, haftaya oldukça kendinizle ilgili konularla meşgul bir şekilde başlangıç yapıyorsunuz. Kişisel değişim isteyeceğiniz, dış görünüşle ilgili değişim isteyeceğiniz, hayatta istediğiniz şeylerle ilgili inanılmaz bir hareketli dürtünüzün olduğu bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Zira dolunayla birlikte de bu hissiyatın artacağını söyleyebilirim. İletişim konuları özellikle sizin ana temanız olacaktır dolunayda. Bu zamana kadar konuşmadıklarınızı, söylemediklerinizi artık içimde tutmayacağım deyip söyleyebileceğiniz, konuşabileceğiniz, oldukça korkusuz olacağınız, biraz restleşmeye varabilecek iletişimler kuracağınız bir haftaya başlıyorsunuz. Özellikle kardeşlerinizle ilgili gündemler yoğun olabilir. Eğer ticaretle uğraşıyorsanız ticari alanda da değişik gündemleriniz olabilir. Dış ticarete açılmak, işinizi genişletmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Bu açılardan oldukça pozitif etkiler aldığınızı söyleyebilirim size. Yine bir araç alım satım durumunuz varsa, böyle gündemleriniz varsa dolunay bunu size daha hızlandıracak, daha yaklaştıracaktır arkadaşlar. Eğitim konusuna gelirsek, eğer bir eğitim almayı, eğitim başlangıcı yapmayı düşünüyorsanız yine bu dolunayla birlikte oldukça destekli olacaksınız. Harekete geçebilirsiniz. Kaçırılan fırsatlar olursa üzülmeyin. Çabaya devam edin. Yeni fırsatlarla ikinci kez şansınız olabilir. Bunu da hatırlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Pes etmemeniz gerekiyor. Öte yandan Mars'ın 29 derecedeki krizli durumu sizi kariyer alanında etkileyecektir. Özellikle hak ettiğiniz ama başkasına verilen terfiler, efendime söyleyeyim, yaptığınız işin yöneticileriniz tarafından görülmemesi, keza anne babanızla ilgili de yaptığınız emeğin, çabanın görülmemesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Aniden öfkeyle iş bırakma, çarpıp kapıyı çıkma olaylarına hiç girmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu alanlarda tahrik edileceksiniz. Sevgili yükselen yay burçları, lütfen bu tahriklere gelmeyin. Sakinliğinizi koruyun. Özellikle 5-6-7 Ağustos tarihlerinde asla bu hareketlerde bulunmamanız gerektiğini tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. İş değişikliği, ani şekilde işi bırakma durumları söz konusu olabilir. Lütfen bu tahriklere gelmeyin diyorum.
Yükselen ve Güneş Oğlak burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Oğlak burçları, bu hafta biraz melankolik olacağınız, biraz içinize kapanacağınız, kimseyle pek iletişim kurmak istemeyeceğiniz, daha çok kendi içsel yolculuğunuzda olacağınız, kendi durumunuzla ilgileneceğiniz bir başlangıç yapıyorsunuz. Haftaya geçmişe biraz takılı kalmayı verebilir. Bundan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Konular sürekli kafanızda dönebilir. Aslında biraz da kendinizi dinlemek size iyi gelebilir. Ruhunuzu şifalandırabilirsiniz böylece. Tabii ki bu size aynı zamanda ilham kaynağı olacaktır. Kendi kendinizdeyken, yalnızken inanılmaz aklınıza fikirler gelebilir. Bu fikirleri unutmamak adına da not almanızı tavsiye ediyorum. Dolunay'a geldiğimiz zaman Dolunay sizi para evinizden etkileyecek sevgili Oğlak burçları. Para ile ilgili gündemleriniz olabilir. Burada kredi çekmeyi düşünüyorsanız ben biraz beklemenizi tavsiye ediyorum. Borç alma, borç verme, borçlanma gibi durumlarda temkinli ve kontrollü olmak, ani düşünmeden hareket etmemek gerektiğini hatırlatmak istiyorum sizlere. Yani belki de birilerinden para isteyip red cevabı alınca bir öfkeyle kredi çekmeye kalkabilirsiniz. Çekecekseniz de lütfen ödemeleri kontrollü şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Para ile ilgili açıkçası çok ani olaylardan bu hafta özelinde uzak durmanızı tavsiye ederim sizlere. Zira Mars'ın 29 derecedeki bu sert hali sizi hukuki konularla ilgili harekete geçirebilir. Efendime söyleyeyim, uzak yolculuklar, ani çıkacağınız uzak yolculuklar olabilir. Eğer bir yolculuk planınız varsa bavul kontrolünüzü, valiz kontrolünüzü, eşyalarınızın kaybolmaması adına biletinizi, kullanacağınız aracın kaçırmamak adına bilet kontrolünüzü, eğer kendi aracınızla gidecekseniz araç bakımlarınızı dikkatli bir şekilde yaptırmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bu alanlarda biraz zorlanma yaşatabilir. İletişim anlamında biraz zorlayabilir sizi. Söylemleriniz kavgaya dönüşebilir, hukuki mevzulara kadar varabilir. Bu yüzden lütfen konuşmalarınızda dili biraz yumuşak tutmanızı, sizi tahrik etmeye çalışan insanlara karşı tedbirli olmanızı tavsiye ediyorum. Lütfen bu alanlarda daha kontrollü ve tedbirli olun diyorum. Öte yandan eşin yakınlarıyla problem yaşama potansiyeli verecektir size. O yüzden ben 5-6-7 Ağustos haftasında eşin yakınlarıyla çok iletişim kurmamanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen Oğlak burçlarına. Yükselen ve Güneş Kova burçlarına geldiğimiz zaman haftaya güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Daha sosyalleşeceğiniz, hayalleriniz, isteklerinizle ilgili harekete geçmek isteyeceğiniz, daha evde durmak yerine dolaşmak, gezmek isteyeceğiniz, arkadaşlarınızla çok vakit geçireceğiniz, hatta böyle dernek toplantıları, iş yemekleri şeklinde yoğun günler geçireceğiniz bir haftaya başlangıç yapacağınızı söyleyebilirim size. Dolunay Kova burcunda gerçekleşiyor arkadaşlar. Hepimiz bir miktar kova olacağız. Siz de sevgili kova burçları zaten içinizde bir anarşik durum vardır. Bir itiraz edersiniz. Razı olmak çok sizin kitabınızda yazmaz ama bu dolunayla birlikte bu daha keskin olacaktır. Özellikle ben ne istiyorsam onu yaparım. Kimse bana karışamaz. Biraz egosundan uzak durmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ya da başkalarının hakkını savunmak için kendinizi kurban etme, feda etme durumundan da yine uzak durmanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Hiçbir estetik işlemini kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hiçbir önemli değişikliği yükselen kova burçlarına özellikle kesinlikle tavsiye etmiyorum. İkili ilişkilere geldiğimiz zaman buralarda da sallanmalar söz konusu olabilir. Hatta buralarda bile karar vermek için lütfen dolunayın geçmesini bekleyin sevgili kova burçları. Çünkü sert etki alıyorsunuz. Burada hatta partnerin, ortağınızın, karşınızdaki muhatap olduğunuz kişinin fazla egolu tavırlarıyla sizi tahrik etmesi durumu olabilir. Lütfen bu konuda tedbirli olun. Gelelim Mars'ın 29 derecedeki haline. Siz en çok borçlanma konusunda dikkatli olmalısınız. Ani giderler, ani çıkacak borçlar, beklemediğiniz yerden gelecek masraflar, unutulmuş ödemeler, bunlar biraz pahalıya mal olabilir. Kredi çekmeyi düşünüyorsanız kesinlikle 5-6-7 Ağustos tarihlerini önermiyorum. Kimseden borç almanızı önermem. Kefil olmak mümkün değil. Lütfen lütfen yükselen kova burçları uzak durun. Kefil olmak, borç vermek, bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Biraz para alanlarında krizler, ani krizler yaşatabilir sizlere. Lütfen hayırınız çok olsun. Yükselen ve güneş balık burçlarına geldiğimiz zaman sevgili balık burçları fazlaca çalışacağınız fakat çalıştığınızın kıymetinin pek bilinmeyeceği, tabiri caizse iş yerinin hammalı olabileceğiniz, bu aile içinde geçerlidir. Her türlü hayatınız, aktif hayatınızı nerede geçiriyorsanız orada çok emek harcayacağınız ancak verdiğiniz emeğin karşılığının çok olamayacağı, görülemeyeceği bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Biraz sert bir başlangıç. Bu da sizi dolunayla birlikte biraz içinize kapatacak. Bana benden başka kimsenin faydası yok diyeceğiniz, güvendiğim dağlara kar mı yağdı diyeceğiniz, biraz melankolik, biraz depresif ve içe kapalı olacağınız bir görünümdür bu. Hatta şöyle söyleyeyim, böyle bir sıkıntıdayken en yakınımın bile faydası olmadı şeklinde tavrınız olabilir. Zira Mars'ın 29 derecedeki sert görünümü sizi ikili ilişkiler ve ortaklık evinizden etkiliyor. Kestirip atma, ayrılık kararları verme, herkes gitse sen bana destek olursun dediğiniz ortağınız, en yakın arkadaşınız, ev arkadaşınız, eşinizin ya da sevgilinizin bile sizi yeterince desteklemediğini düşünerek biraz sizi depresif yapabilecek bir görünümdür bu. Olmayanın da hayrının olduğunu unutmayın. Unutmayın, Kuzey Ay düğümü Balık burcunda Çok isteseniz bile olmayan şeyler sizin yararınızadır. Çünkü ilahi sistem sizi koruyor. Evet, biraz depresif olacaksınız ama rıza moduna alırsanız kendinizi çok daha kolay atlatabilirsiniz. İkili ilişkilerinizin hiçbirinde ani kararlar vermeyin. Açıkçası beklentiyi de çok yüksek tutmayın ki hayal kırıklığınız da çok büyük olmasın diyorum sevgili yükselen boğa burçları. Sert bir hafta olduğu için ayrı ayrı anlattım, uzunca anlattım. Umarım faydalanabilirsiniz. Başkaları da faydalansın isterseniz ve bana da destek olmak için paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım zor ama güzel bir hafta geçsin. Sonuçta Allah bizi koruyacaktır bir şekilde, bu haftayı da geçireceğiz diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.